Açmam.
Merhaba arkadaşlar. Biz geldik tekrar. Nilcim, bugün ne açıyorsun? Ha? Nil çok meşgul. Aa, mutfak setiymiş. Bir tane Barbie var herhalde içinde. Evet.
Bunu açmaya çalışıyorum. Oo.
Ay Nil, açtın mı bile anneciğim?
Aha, ben kendim açarım.
Ah.
Bir patates arkadaşlar.
Oo, bir sürü. Bakın içinde böyle set var. Bayağı da eşyaları varmış kızlar.
Bu da bende anne.
Ya baksanıza, bebeği de var burada.
Bakın.
Güzelmiş bu, ben beğendim Nil.
Anne bakın.
Bakın hamurları da var altında.
Bebeğini de açar mısın lütfen?
Açayım canım.
Bunu makasla açmalıyız.
Burada hamurları da var yalnız. Niloş.
Ha, güzel. Bunlar kendisi açık anne.
Ay hoppa.
Anne bunlar kendisi açık ama buraları aç.
Evet, bebeğini de açalım. Hı. Bu da bebeği arkadaşlar.
Anne bunu açar mısın?
Hı, hemen açalım. Buna biraz makas gerekiyor galiba. Bir dakika. Hı.
Ki.
Ay Niloş hamurları açmış bile. Bebeği de ben çıkarttım. Pembe ayakkabıları var. Çok tatlı. Pembe bir elbisesi var arkadaşlar. Sarı da saçlı. Ay saçları yumuşacıkmış Nil. Ay gerçekten çok beğendim saçlarını. Yumuşacık. Baksanıza ışıl ışıl sarı. Ne kadar çok hışırtı yaptınız Nil Hanım.
Üzgünüm anne, bay.
Hı hı.
Bakalım.
Ay, hangi renk hamur onlar?
Bir tane daha alta koyalım anne. Anne alta koymaya çalışıyorum.
Niye öyle bir şey yapmaya çalışıyorsun?
Bak anne kule gibi oldu.
Aa, kule gibi oldu. Buzdolabı galiba. İçinde bir şeyler var yalnız. Onları çıkart. Bu sanırım masanın ayağı. O kızım çok sesli bir video oldu. Üzgünüz arkadaşlar. Biraz kusura bakmayın. Heh, bu buzdolabı. Bu sandalyenin şeysi Niloş'tu. Aa, tencere tavalar, bunları çıkartalım. Bu ne? Tezgah galiba.
Ver bana.
Vereyim.
Evet tezgah.
Bu çekmeceye benziyor ama
Aha, çekmece. Dolabın çekmecesi.
bayağı da parçası varmış. Bu ne? Bu, aa, bunlar şekil kalıbı galiba. Evet, şekil kalıbı arkadaşlar. Bu masa. Ha, buzdolabının arkası. Bunu takalım hemen. O çekmece buranın anneciğim galiba. Aha, mutfak tezgahı. Bunu yapalım birlikte.
Bu beyaz ya. O yüzden buraya.
Burada yine çekmece var bir tane daha.
Bu ne? Ha, bebeğin tokaları mı? Evet, bebeğin şeyi tacıyla küpeleri çıktı arkadaşlar. Bunu kenara ayıralım. Bir merdane. Bunlar da tezgah dolapları herhalde, kapakları. Bulacağız hepsini.
Bunları kapatalım.
Ha, bu da tezgahın arka kısmı mı acaba? Nasıl yapılıyor bu Nil? Tam bilemedim. İnşallah açıklama var.
Hayır, hayır anne. Bu yapıştırma, yapıştırma.
Ha, yapıştırma mı? Ay ben bilmiyormuşum hiç. Bunlar da yapıştırma galiba.
Evet anne, bunlar da yapıştırma.
Bu ne acaba? Bu nerenin? Bilmiyorum. Bulacağız inşallah. Çatal ve kaşık, bıçak çıktı. Bunlar da bir yerlerin ama inşallah bulacağız arkadaşlar.
Anne.
Şu buzdolabını takayım ben bir önce.
Ben de
Arka tarafını.
şuraya.
Şu alt tarafı herhalde Nilci. Ama bu ekmekler ne? Ha, burada. Nasıl duracak bu burada? Bakalım bir. Sen de oynuyor musun Nilci?
Evet anne.
Tamam.
Kendi çekmecelerini koy. Buzdolabında
Evet arkadaşlar, dolabın içini takabildim. Şimdi diğerlerini yapacağız. Evet. Bir bakalım, biraz tamamlayalım Niloş'la. Şu arka tarafı, burası arkası gözüküyor ama pencere gibi, ama bilemedim ben de.
şimdi çekmece.
Evet, biraz biraz yapmaya başladık. Lavabosunu taktık, tezgahına, ocağını buraya yapıştırdık. Çekmeceleri Niloş takıyor galiba. Bunlar çekmece, evet, aynen.
Anneye göstermeyeceksin onları.
Biraz sesli bir video oldu. Yalnız bu taraftan takarsan daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar. Birazcık zor. Tamam, taktık. Şimdi bu bulaşık makinesinin kapağını bulmamız lazım. Şu galiba. Şu şuranın ya da. Tam bilemedim arkadaşlar. Evet. Evet, bu buranınmış.
Buraya malzemeleri koyalım anne.
Bakayım açılıyor mu? Açılıyor normalde ama tabii ben biraz zorlandım galiba. Şu, bu da bulaşık makinesi kapağı mı acaba? Nil, ne dersin?
Bu da fırın için.
Fırını takarız şimdi buraya, bekle.
Ben şimdi fırını taktım anne. Kaynak durmadan.
Bakalım nereye? Ay bir dakika arkadaşlar, şunu takayım. Evet tamam. Biraz daha yapmaya başladık. Biraz daha yapabildim. Masa sandalyeyi yaptık. Bunun arka planını taktık. Bakın şöyle göstereyim hemen size. Niloş tabii dayanamadı, hamurlarla oynuyor arkadaşlar. Şu dolabı da böyle yanına koyalım hemen. Onu da göstereyim size. Bakın şöyle çok tatlı bir mutfak setiymiş. Geri kalanları da yapacağız şimdi hemen. Evet arkadaşlar, yaptık mutfağımızı. Bakın böyle yerleştirdim ben biraz. Tabii daha değiştirilebilir. Burada bulaşık makinemiz var. Burası fırın. Şu an biraz zor açılıyor. Çekmecelerimiz var. Bakın burada tezgahımız var. Lavabomuz var. Buzdolabımız burada. Kapakları açılıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Barbie'miz de sofrasını hazırlamış. Sanırım yemek yiyeceksin değil mi Barbie? Barbie de yemek yiyecek. Tabii Niloş da buradan şekiller yapıyor. <laughs> Hamurlara daldık. Değil mi Nilcim? Aa, bunu açmamışız. Bunu açar takarız. Ne şekil yapıyorsun peki bize anneciğim? Hı?
Üçgen, pasta, pasta.
Pasta. Harikaymış gerçekten. Burada şekil şekil renk renk hamurları da çıktı. Barbie'ye pasta yapıp yapıp yedirebilirsin bundan sonra Nil. Mutfakta. Değil mi?
Aha.
Güzel bir oyuncakmış. Ben beğendim. Sen beğendin mi Nil?
Aha, ben de beğendim.
Hı hı, Nil kendini kaptırdı oynamaya. Güzelmiş, keyifli bir oyuncakmış. Ben beğendim. Mutfağımız, yeni mutfağımız hayırlı olsun Nil.
Bu gerçekten ev değil.
Arkadaşlar. Yok, gerçek ev değil, yalancık ev. Arkadaşlar bir görüşürüz der misin rica etsem?
Sen görüşürüz.
Peki.
Ben de bay bay edeyim. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Evet anneciğim. Bu arada lütfen kanalımıza abone olun. Yorumlara desteklerinizi göstermek için lütfen bize yorum yazın. Önerileriniz varsa onları da yazın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşçakalın.